Verimsiz bir iş yerinde olduğunu, çürümeye başlayan bir iş yerinde olduğunu nasıl anlarsın? Çalışandan aidiyet beklenir ama bunun için hiçbir şey yapılmaz. Fazla mesai normaldir ama avans bile istesen yönetime onaya gidilir. Zam verilmez ama performans beklenir. Terfi verilmez ama görevlerin arttırılır. Aidiyet sağlanmaz ama ses çıkarma derler. Birileri kayrılır, parlatılır, onları alkışlamanız beklenir. Mobbing yapılır ama konuları kişiselleştirdiğin iddia edilir. Ses çıkarırsanız ukala, aykırı davranıyorsunuz denilir. Susarsanız haklarınız yenmeye devam edilir. Emeğiniz küçümsenir, hatalarınız çok büyütülür. İş tanımınız yoktur ama ne eksik yapılsa sizin suçunuzdur. İzin hakkınız vardır ama kullanırsanız ayıplanırsınız. Gider psikolojik destek alırsınız, zaten zayıftı derler. Tükenirsiniz, motivasyonu zaten düşüktü derler. Sizin başarılarınız başkaları tarafından sahiplenir. Ama hatalarınız çok büyütülür. Şirket her zaman biz bir aileyiz der ama ilk önce seni gönderir. Şeffaflık vaat edilir ama kapalı kapılar ardında neler konuşulur neler. En önemlisi tüm bunlara rağmen tam performans çıkarmanız, mutlu görünmeniz, asla hastalanmamanız, hatta eli biraz daha artıralım, bir yakınınızı kaybetmemeniz beklenir. Son beş yılda kötü ekonomi, kötü olmaya hazırda bekleyen, kötü niyet sahibi iş yerleri ve yöneticiler ve bunların konuşlandığı alan tam olarak burası. Eksiği yok, fazlası var. Siz de başka maddeler eklemek ister misiniz? Buyurun.